Mehmet'le, Mercidabık Ovası'nda Yavuz Selim'le. Yürüyor bu millet vatan aşkıyla, Cenk cihat şehadet Allah adıyla. Mercidabık Ovası'nda Yavuz Selim'le. Yürüyor bu millet vatan.
Milli Gençlik Derneği insan yetiştirmek üzere kurulmuş bir dernek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce Mekke'de on bir sene boyunca insan yetiştirdi, kadro oluşturdu ve arkasından Medine'de İslam devletini kurdu. Erbakan hocamız parti kurup siyasete atılacağını ifade ettiği zaman Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri kendisine iyi de bunu kiminle yapacaksın sorusunu yöneltti. Dolayısıyla kadro yetişmesi, dava eri yetişmesi, şuurlu nesillerin yetişmesi, insan yetişmesi bizim davamızın en önemli vazifesi ve fonksiyonudur.
Alpereniz biz, ümmetin bağrında mücahidiz biz. Yürüyor bu millet vatan aşkıyla, Cenk cihat şehadet Allah adıyla. Ümmetin bağrında mücahidiz biz. Yürüyor bu millet vatan aşkıyla, Cenk cihat şehadet Allah adıyla. Üstümüze geldi de zalimin soyu, adımız delidir, atımız doğru. Üstümüze geldi de zalimin soyu, adımız delidir, atımız.